Cuma akşamı diyelim artık. on yedi otuz artık akşam oluyor. Evet dostlar, bir yürüyüşe çıktık. Kaç dakikadır yürüyoruz? Oo, burası yüz elli beş olmuş. Niye hiç söylemiyorsunuz? Bunu bir bitirelim. Şuradan görebiliriz. Yarım saattir yürüyoruz. Bir on beş dakikamız daha var. Enerjimiz bitene kadar. Hangi enerjimiz bitecek? En çok enerji harcadığımız ve sınıra dayanmak için kullandığımız uygulama STEPN. Yani bizim yürüyüş limitimizi belirliyor. Bugün videoda da video yaptım bu canlı yayından önce bir. Ve söyledim. Bu beş yüz limitini arttıralım biraz biz ya. bin G M T otuz kaç, yirmi altı mı otuz altı mı dolar yapıyor. Eh, günlük yirmi G S T daha fazla kazanacağız. İki telefonda da arttırırsak günlük kırk G S T daha fazla kazanırız. Y S T de belki biraz toparlar, imana gelir. Zor gibi gözüküyor. Hep öyle dedik, hep arttırdık falan. Superwalk'ta da mı enerjimiz bitti? Allah Allah. Superwalk'ta zaten çok enerjimiz yok. sekiz enerjimiz varmış. Ha, altı buçuk harcamışız. Saat on sekizde bir daha dolacak ya. Tamam. Bakalım Superwalk'ta mesela yürüyen arkadaşlarımız var mı bu saatlerde? İş çıkışı mı oluyor? Genelde bu saatlerde yürüyor bizim takipçilerimiz. Superwalk'un güzel yönlerinden birisi. Arkadaş ekleyip arkadaşlarımızı görebilmemiz. beş altı tane arkadaşımız yürüyor. Solo Kalp, Miras, Gürkan, Lion, Aydın, S P, Uğur Kılıç da altı dakika önce yürümüş. Bir tane isimsiz abimiz yirmi dakika önce yürümüş. Ahmet Ayhan yirmi bir dakika önce yürümüş. Koreliler var, Japon var, ne ararsan var. Güzel. seksen tane arkadaşımız varmış. Hala kırk tane arkadaşımız olabilir. yüz yirmi limit varmış. Şuradan arama kısmına postmodern yazarsanız ben çıkarım. Eklersiniz. Bana istek geliyor. Kabul ediyorum zaten hemen. Yani aslında şey olarak, kazanç olarak falan bir şeyi etkilemiyor ama sizleri görebiliyorum. Bakın isimlerinizi okuduk. Selam gönderdik. Muhabbet olur. Siz de beni görebiliyorsunuz yürürken falan. Aa, postmodern emmi yürüyüşe çıkmış. Belki de canlı yayındadır deyip gelirsiniz. YouTube bildirimleri açın dostlar. Sık sık böyle vakitsiz canlı yayınlar yapıyoruz. Yürüyüşe çıktım şimdi. Bir video yaptım. Akşam müsait olanlar onu da izleyebilirler. Para kazandıran uygulamaları anlattım. Üzerine bir de canlı yayın yapıştıralım mı dedim videoda. Yapıştırdık gittik. Şimdi elimde bir telefon daha var. Bir taraftan onlara bakıyorum. Hatta şuradan bir YouTube'u da açalım. Burada yorum yazdıysanız onu göremiyorum. Diğer telefondan bakarız. Bugün gündüz de bir canlı yayın yaptık. Pek verim alamadım. Ee, bağlantımız koptu. Video çamur gibiydi falan. Neyse, yapacak bir şey yok.
King Gamer, kral oyuncu kardeşimiz bize selam vermiş. Ben de şimdi başladım yürüyüşe demiş. Bizim listemizde var mısın kardeşim sen? Arkadaş mıyız? Miraz ben kral. Oo, Miraz'a bakın, buradan selam gönderelim. Canlı yayınımıza da geldi. Tam e, bildirimleri açtı herhalde ki bizi gördü. Miraz, senin hesabı bir inceleyelim bakalım. Ne kadar kazanıyorsun? Paracıkları ne yapıyorsun bir görelim. Bir saniye. Şuradan bir ayarları yapayım. Diğer telefonda. Az önce videoda da ondan bahsediyordum. Zamanında üç telefonla yürüyorduk. Bayağı yoruyormuş <laughs> diyordum falan. Kazançlar azaldı. Acaba yine üç telefona mı çıksak? üç telefonda da yakalıyor şeyleri. Ee, uğraştırıyor. Hesabı kapatabilir falan. Bayağı bir uğraşıyorduk ya onunla. Ya da şöyle yapacaksın. Günlük eğer çok yürüyen birisiysen dört telefon ya da iki telefon yaptın ya, onlara uygulamaları da şeyini, hesaplarını da değiştirebilirsin. Mesela iki telefonla bir saat yürüdün. Sonra e, uygulamadaki hesaplarını değiştirip bir saatte iki farklı telefonla. Ama o bayağı yorar. Şimdi her telefonda üç uygulama var. E, her birini oturum açacaksın, değiştireceğim falan. Varsa öyle evde telefon, dört telefonla en iyisi bütün uygulamaları kurup ikiye iki yürünebilir. Ne yapar? on iki tane uygulamayla yürümüş olursunuz ve bayağı bir kazanç olur. Tabii onlar yatırım da istiyor ama bir pasif gelir olarak düşündüğün zaman bir kere yatıracaksın. Yavaş yavaş uzun vade yürüyeceksin. Ne bileyim, herkese uymaz da mesela telefoncular falan var. Adamın elinin altında bir sürü telefon var. Bu Telegram uygulamalarını falan bu şekilde çoklu olarak kullanan takipçilerimiz olduğu için biliyorum. Öyle de yapılabilir belki. Neyse, ne diyorduk? Miras kardeş. Oo, iki yüz yirmi altı point kazanıyorsun dostum. Sen bayağı sistemi kurmuşsun ya. Ayakkabın ne? Epic mi? Unique mi? Epic gözüküyor burada. O değişebilir. Bayağı yürüyorsun. yirmi altı gün önce başlamışsın. yirmi iki gündür aralıksız yürüyorsun. Tebrikler. yüz kırk bir, yüz elli üç kilometre yürümüşsün. Ayakkabın genellikle Walker, biraz da allrounder'la yürümüşsün. Bayağı iyi kazanıyorsun. Tebrikler. Evet, var mı başka canlı yayında ben de yürüyorum diye. <laughs> Gittikçe sayımız artıyor. Şurada bir ekran görüntüsü alalım. Pardon. Ve akşam bu arkadaşlarımıza bir selam gönderiverelim. Bir kişi azaldı herhalde. Selçuk Şeker. Pardon, bir dakika, yukarıdan aşağı gelelim. Solo Kalp'ten herkese selamlar. Oo, Solo Kalp de geldi. E, listemizin en üstünde. Kimmiş bu? Selçuk Şeker Swiggy'im. yüz otuz dört. Vallahi herkes bizden çok kazanıyor. Allah bereket versin diyelim. Biz yirmi, otuz. <laughs> Fakirliğin gözü kör olsun. Adam da baksana hep böyle stabil gitmiş. Fazla sistemini kurcalamamış. yüz otuz dört bugün de yürürsen herhalde puanın yüz elli bir pointlerde kazanıyorsun. yedi yüz kırk altı gündür uygulamayı kullanıyorsun. kırk yedi gündür de hiç kaçırmamışsın. Tebrik ederiz. üç bin üç yüz elli kilometre bu uygulamada yürümüşsün. Tebrikler.
Genellikle Walker kullanmışsın. Diğerlerinde görev yapmak için onları daha az da olsa kullanmışsın. Allrounder'da da daha, pardon daha çok Allrounder kullanmışsın. iki bin yüz otuz beş kilometresini Allrounder'la yürüyüp bütün görevleri yapmışsındır. Benim Allrounder görevlerim eksik ya. Bir denk gelmedi o ayakkabılar fazla. Ya da üzerine düşmedik. Bir Allrounder bulup yürümek lazım. Hadi bakalım. Title'ın Epic beş sanırım benimki de öyleydi. Ya dört ya beş. İyi gidiyorsunuz. Tebrikler. Ee, A S baş tacısın kral demiş King Gamer. Sağ ol dostum. Lootadog SuperWalk ile işbirliği var. Ben kullanıyorum. Güzel. Tek telefon üç uygulamayı da açıp yürüyorum. Ben de öyle yapıyorum. Yok, ben iki telefon yapıyorum. Üçer üçer açtığım zaman altı uygulamayı açmış oluyorum. Ahmet Ayhan selam demiş. Aleyküm selam dostum, hoş geldin. King Gamer Epic Walker kullanıyorum. Yani ortalama bütçe için Epic en uygunu oluyor. Bir de ek özellikleri açık olursa, Gear'lar takılırsa tam fiyat performans oluyor. Unique biraz fazla pahalı olabiliyor. Legendary zaten uçmuş. Rare'ler de fena değil. Orta bütçe, hatta alt orta bütçe için belki Epic kadar kazandıracak ama çok daha ucuza Rare ayakkabılar da alınabiliyor. Gen sıfır, ek özellikleri açık. Fiyatları da ucuz oluyor. Onları da değerlendirmek lazım. King Gamer, en az yetmiş beş dakika yürüyüş yaptığım için Jogger Runner yoruyor beni. Evet. Özellikle Super Walk'un Jogger'ında ben yapamadım, bilmiyorum. Ben biraz bayağı ben yavaş yürüyorum ama hızlı, bayağı bir hız istiyor o. Mesela Step'nin Jogger'ı o kadar istemiyordu. SuperWalk biraz daha istiyor sanki. En iyisi Allrounder. Bir de sporcuysan, koşuyorsan, arada bir dinleniyorsan falan Allrounder. Yok benim gibi sallana sallana yürümüş olmak için yürüyorsan da Walker hem ucuz hem de hız problemin yok. Güzel yani, bakın üç, altı, yedi kişi şu an yürüyoruz. Belki farklı saatlerde daha da fazla kişi yürüyor. Şu an iş çıkışı herhalde. İşten eve giderken, otobüse kadar giderken, otobüsten inip eve kadar giderken basıyorsun. Kendi kendine çalışıyor. Zaten yürüyoruz her gün. Neden bir kazancımız olmasın ki? Ayakkabı alırken tabii bir yatırım yapıyorsun ama unutup gidiyorsun. Şimdi ben Stepn'e uzun zamandır yatırım yapmadım. Yatırımlarımı unuttum gitti yani. Şu an bana kaç, az önce videoda hesapladık, üç nokta altı dolar falan geliyor. G S T'de biraz insan olursa, azıcık bir yükselmeye başlarsa, kaç zamandır düşüşünü bir tepki gösterdik, ekibe ilettik, Twitter'da herkes, e, bunu konuştu. Belki bilmiyorum bir yerden toparlar mı? Hiç hareket yok ama üç buçuk dört dolarda iki telefondan daha büyük tabii kazananlar da vardır. Ben burada beş yüz kazanıyorum.
İkinci hesapla beraber bin G S T kazanıyorum. Hatta onu söylemiştim. Şu G S T limitini de biraz arttırsam. Enerjim var çünkü bakın yukarıda dokuz harcamışım. beş yüze yaklaştım. dokuz buçuk enerjiyle falan beş yüze dayanıyorum. Daha üç buçuk dört enerjim var. Tabii yükseltmek için bin G M T harcayacağız. yirmi altı dolar mı yapıyor? otuz altı dolar mı ne yapıyor? G M T'nin fiyatına bakarsak. Tabii diğerini de arttırırız. Yürüyüş süremiz artacağı için yirmi yirmi kırk G S T daha fazla günlük kazanmış oluruz. O da bir süre sonra yatırdığımız G M T'yi kurtarır. Öyle düşünmeye başladım. Boşuna çünkü enerjim gidiyor, unutuyorum. Harcıyor yukarıdan falan. Ya da ayakkabıları satacağız. Bir şeyler yapacağız bakalım. Sizler kaç G S T kazanıyorsunuz? Tabii SuperWalk üzerinden gittik ama STEPN ve StepnGo kullanıyor musunuz? Arkadaşlar. Yayındayız değil mi? Evet. Bu da bitmek üzere. Aslında bu bittiği zaman benim yürüyüşüm bitmiş oluyor. Ee, Superwalk'ta market fiyatlarına bir bakabiliriz. Ayakkabıları iyice ucuzladı. Aslında toplayacağım buradan üç buçuk dört dolardan. Zaman geliyor altı yedi dolarları görürse sadece bunu yapsam bile bırak yürümeyi falan. Bir ayakkabıdan bir iki dolar kar etsen. Tabi balinalar daha büyük oyunlar yapıyor. Adam yüz tane alıyor. Hızlı alışveriş var ya. Geliyor toplayıp gidiyor. Bir bakıyorsun ayakkabı taban fiyatı yüz otuz iken yüz elli olmuş. Walker'da genelde bunu yapıyorlar. Mesela Walker'lar kaça gidiyor? yüz altmış, yüz yetmiş. Gelip buradan yirmi otuz tane ayakkabı alsan yüz yetmiş yüz seksene gidiyor. Mesela yüz altmıştan aldıklarını belki yüz seksene koyuyor. Böyle büyük hesapların yaptığı manipülasyon mu diyelim ya da bir kazanç yöntemi mi diyelim. Böyle şeyler de var yani. Mesela Rare. Ek özellikleri açık olabilir. Geni sıfır olabilir. Epikler var. Filtrelemeleri falan her şeyi bu uygulamayı ben seviyorum ya. Her şeyini ayarlayabiliyorsun. İstediğin gibi nokta atışı yapabiliyorsun. Geçmişte satılmış ayakkabıları görebiliyorsun. Mesela alacaksan bir fikir verebilir. Mesela Unique ayakkabılar kaça gitmiş? Haft-, bir haftada kaç tane Unique satılmış? Bakın bayağı bir satılmış. Pahalı olmasına rağmen trafik var. Hep de ek özellikleri falan açıkta. Bunlar üst düzey kullanıcı oluyorlar genelde. Lucky Buy'ı da çok kullanıyorlar. Bu riski nasıl göze alıyorlar bilmiyorum. Bakın mesela on bir bin grantlık ayakkabıyı, şu runner ayakkabıyı bin iki yüz granda almış. Onda birini almış. iki yüz doksan bir dolar yerine otuz iki dolara almış. Bu adam bu ayakkabıyı tekrar getirecek. iki yüz doksan birden satışa koyacak. Kâra bakar mısınız? Ama bu riski alabilir misiniz bilmiyorum. Ben alamam. bin iki yüz grantı bu adamın bu alışverişte başarısız olsaydı gittiydi.
Biliyorsunuz o şanslı alışverişin bir tane yapalım hatta. Biz de yüzde bir olasılıkla şansımızı bir deneyelim. Hatta çıkarsa da bir takipçimize göndeririz. Hiç çıktığını görmedik. yüzde bir ile kazanılmıyor ama bu adam tabii yüzde kaç yaptı bilmiyorum. Ama bin iki yüz grantı ben harcayamazdım yani. Belki de tabii şöyle de olabilir. Mesela bu adam on bir bin grantı bin iki yüze kazanmış. Belki onuncu kez yaptı. Bir tane kazandı. Onu da bilmiyoruz. Biz sadece kazandığını görüyoruz. Bakın Lucky Buy başka var mı? Bak bu adam da altmış beş bin grantlı otuz beş bin almış. Kardeşim sen bunu nasıl risk ettin ya? otuz beş bin yarı yarıya. otuz beş bin grantı çöpe atmayı riskini göze alır mısınız? Bu sanırım bayağı bir yüksek yüzde yetmiş yetmiş beş olasılıkla yaptı ve kazandı. Helal olsun, ne diyelim. Biz otuz beş bin grantı hayatımızda görmedik bir arada. Acaba burada abuk subuk işler oluyor mu? Onu da bilmiyoruz. elli altı binliği, oha bu daha hayvani bir şey yapmış. Şurada dehşet bir kazan yap, kazanç yapmış. bin dört yüz dolarlık ayakkabıyı yüz elli altı dolara almış. Yani elli altı bin grantlığı altı bin grantla almış. Vay be. Walker hayvan gibi ayakkabı. Neyse, zenginin malı hesabı bana çok riskli geliyor. Ben yapmıyorum ama hadi bir tane yapalım o zaman. King Gamer'a bir ayakkabı göndeririz. Bayağı aktif bugün. Uygulamayı çıkaranlar sadece kendi cebini düşünmese her şey daha güzel olacak da demiş. Doğru diyorsun dostum. Hadi King Gamer, senin hatırına bir tane ayakkabıda Lucky Buy yapalım. yüzde bir şansın, bakalım yaver gidecek mi? <laughs> Bunu pek tavsiye etmiyorum dostlar. Ben de yapmıyorum zaten ama böyle videolara falan renk katsın diye bazen yapıyorum. Şanslı alışveriş diyorum. Hem göstermiş olalım. Mesela yüzde yetmiş beş Unique'lerde falan adamlar acaba bu şeyi mi açıyor? yüz elli grant yerine yüz yirmi beş. Bu riski ben almam zaten. yüz elli yerine yüz yirmi beşi verdikten sonra yüz elliyi de veririm. Çünkü yüz yirmi beş boşa da gidebilir. Biz daha düşük olasılık yapalım. Bizim paramız yüzde birine yeter. bir nokta altı grant harcayarak yüz elli iki grantlık ayakkabıyı yüzde bir şansla almaya çalışacağım. Hadi bakalım. Hoppala ve de juppala diyelim. King Gamer <laughs> şansım yoktur hiç demiş. Belli olmaz. Bakalım bir challenge diyoruz. Hem sistemi de arkadaşlarımız görmüş olsun. Konuşalım, görmüş olsun. Hadi. elli tane boş kutu koymuşsun. Gerçi yüzde biri ancak bu kadar olur. Hadi bir daha deniyoruz. King Gamer için şansımız hiç yoktur dedi. üç nokta iki grant harcadık senin için.
Hadi ulan ver artık şu ayakkabıyı. Hatta bu title görevlerinde de var. Şanslı alışverişten bir ayakkabı almış olmak diyor. Bakalım, daha alamadık. Bir on kez denemişimdir herhalde. yüzde bir deniyorum genelde. Ya da yüzde on deneseydim belki on kez yüzde bir denemektense yüzde on şansım daha mı iyi olurdu bilmiyorum. Neyse, buralara para harcamak istemiyorum ben dostlar. Siz de yapmayın. Zaten ayakkabı üç nokta yetmiş beş dolar. Gel al buradan on tane, yeni başlayan adam otuz yedi dolar yapar. Bir tane de güçlü ayakkabı al. Rare al mesela, al. Kaç dolara gidiyor bu? on altı dolar da bu. Yani otuz kırk dolara burada bir sistem kurulur. Bayağı da pasif gelire ufak ufak dönüşür yani. Şey tabii yeni kullanıcı şey sanıyor. Hemen zengin olacak ya da ayakkabı hemen kendini amorti edecek sanıyor. beş altı ayda çıkartırsın dediğim zaman ya mırın kırın ediyorlar. beş altı ay iyi rakam dostlar. Yani üç, üç doları aldım. beş altı ayda üç dolar mı kazanacağım diye düşünebilirsin. Ama şöyle de düşün. üç bin dolar beş altı ayda kazansaydın, yatırımın üç bin dolar olsaydı mesela. Ha, o zaman iyiymiş diyorsun. beş altı ayda kendini amorti etmesi aslında güzel bir süre. Onu demek istiyorum. Ama risk de var işte. Şimdi üç doları kaybetsen de fazla üzülmezsin ama üç bin dolar giderse tabi bu uygulamalarda gitme şöyle olabilir. Kazançlar düşer. Aldığın ayakkabının fiyatı düşer falan. Şans oyunu gibi bastım gitti diye bir şey yok. Ama zararının riskin büyüyor. Öyle bir şey var. Bu da bitti kardeşim. Bak az önce bahsettiğim olay. Şurada en az bir enerjim boşa gitti. Çünkü dokuz nokta dörtteyken falan bu beş yüz olmuştur. Ee, seni durduran bir şey de yok. Video yaparken falan unutuyorum. O yüzden bunu ben en iyisi arttırayım biraz daha. Arttırayım da içeride kalsın gerekirse. Zaten G M T olmuş. Cart curt. Kaç olmuş? sıfır virgül sıfır yirmi altı. bin G M T yirmi altı dolar yapar. Oyun battı, bitti. Herkes oyundan çekildi. Biz hala yatırımı nasıl yaparız onu konuşuyoruz. Bu uygulamalardaki en büyük sizi işte şeye düşüren bu oluyor. Sürekli oyun sizi içine çekiyor. Yatırım, yatırım, yatırım. Sonra da düştükçe senin o parayı çıkartman da daha zorlaşıyor. yirmi G S T kazanacağım günlük. bin G M T yatıracağım. yirmi altı dolar için e, yirmi G S T ne yapıyor? Hiçbir şey yapmıyor işte. Ama uzun vade diyoruz ya, zaten yürüyoruz diyoruz. Enerjimiz boşa gidiyor diyoruz. Bunu ayrı bir videoda şöyle belki yirmi, belki kırk biraz arttırıverelim. Stepn'e para harcamayalı bayağı oldu değil mi? Zaman zaman benim bu Stepn'e para harcama şeyim geliyor. <clears throat> Krizim mi diyeyim. altı bin sekiz yüz yetmiş zaten burada birikmiş. altı bin sekiz yüz de orada biriktiyse on iki bin G S T kaç G M T yapıyor? sıfır virgül sıfır otuz altı çarpı sıfır virgül sıfır otuz altı kırk üç dolarımız birikmiş. Bölü G M T dersek sıfır virgül sıfır yirmi altı dersek bin altı yüz altmış G M T'miz birikmiş. bin G M T'sini bu hesaba, binini de öbür hesaba kullanıp yirmi yirmi arttırabiliriz. Bu sefer beş yüz değil beş yüz yirmi, ikisinden de bin kırk G M T, şey G S T kazanıyor oluruz. Dedik. Tuzak tamamen bu demiş King Gamer. Şu SuperWalk'un şeyinden bahsediyorsun. Benim de şöyle bir fikrim var. Doğru. Ee, insanlara tabii ya oyunlarda şu mantık her zaman var. Kasaya bir şekilde para girsin mantığı. Ee, şansla, işte çekilişle, etkinlikle. Bak mesela şuradaki çekilişler var ya. Şu bedava itemleri de almayı unutmayın. Kutular her gün var. Şu ana sayfada mesela şu. Kaç para? yüz elli grant, tamam mı çekiliş fiyatı? yüz seksen üç kişi şimdiden başvurmuş. Daha dört gün var. yüz elli çarpı yüz seksen üç ne yapıyor? yirmi yedi bin grant. Hatta ucuz bile. Bu ayakkabı Walker mı? Allrounder. Off. Yani çıkma ihtimali düşük ama ayakkabı gerçekten bu fiyatlardan alınırsa da bayağı karlı olur. Ee, tabii daha çok katılım olur. Neyse, benim söylemek istediğim şuydu. Burada genelde bunu bir hesaplıyorsun. Ayakkabı atıyorum elli bin granta piyasada satılıyorsa burada yüz bin grant birikiyor. Şans işte, insan bana çıkar mı hevesleriyle oyunun kasasına para giriyor yani. Asıl amaç bu. E, tabii tuzak diye de düşünebilirsin. Sonuçta çekiliş mantığı var. Az önceki olay da ona benziyor. Bence ha şeyi söyleyecektim. Burada şöyle bir mantık olduğunu düşünüyorum ben. Mesela Lucky Buy diyorsun ya. Bence şöyle bir hesaplama vardır. Yoksa sistem zarar eder çünkü. Ee, pardon, offer değil de. Burada mesela bu ayakkabıya birçok kez teklif verildi. Ve ayakkabının parası çıktı. Diyelim ki yüz elli üç grant harcandı. Kimisi yüzde beş yaptı, kimisi yüzde on yaptı. Ne zaman ki ayakkabının parası çıkıyor, ondan sonra ben, ee, başarılı olduğunu ve bir kişiye bu ayakkabının gittiğini düşünüyorum. Hatta kasaya artı para da kalıyordur. Ancak böyle bu iş çevrilebilir. Yoksa adam elli bin grantlık ayakkabıyı alacak. Sonuçta kasa ödeyecek değil mi onu? Sen yüz grant harcıyorsun. elli bin grantlık ayakkabı alıyorsun. O aradaki pa- farkı oyunun kasasından çıkıyor. İşte oyunun kasası da algoritmik olarak bakıyordur. Bu ayakkabının parası çıktı mı? Bu ayakkabıya yüz elli üç grant harcandı mı? Evet. Hatta yüz yetmiş grant harcandı. Bunu sıradaki kişiye belki yüz-, küçük de olasılıkla olsa veriyordur ve oradan parasını kendi alıyordur. Karşıdaki kişiyi de faydalanmış oluyordur. Böyle böyle bir mantığı vardır diye düşünüyorum. Ama yapmanızı tavsiye etmem tabii ki.
Ben başka bir şey anlatıyordum. Ne anlatıyordum ya? Neyse. Tuzak tamamen bu dedin. Oyu, oyu yeri bize selam vermiş. Ben de oyu yerine selam veriyorum. King Gamer. Spor alışkanlığım oldu ona. Dragon's Land'da bayağı güzel gidiyorum. Güzel. Ben de bayağı e, biraz ilerledikçe insan daha fazla keyif alıyor. Biz tabii yeni başladık. on birinci sezonda girdik. Adamlar işi öğrenmişler. Para yatırmışlar, ilerlemişler. Ama biz de bu şeyde mantığı biraz kavradık. Geç de olsa giriş yaptık. Şuradan ona da bir bakalım. Sonra da videomuzu bitiriverelim. Ha bu arada diğer telefonum işte bu, bak onda da beş yüzü unuttuk. Bir sürü enerji boşa harcadık. Ya ayakkabıları satacağız ya da limiti yükselteceğiz dedik. Sanırım limiti yükselteceğiz. Diğerinde SuperWalk'ta yetmiş point kazanmışım. Hala enerjim var. Dragon's Land. Dragon's Land'da şu an alışveriş yaparsan ton ile nasıl alındığını göstermiştim. yüzde kırk indirim var. Ben bir iki gün önce alım yaptım. Bu indirimi kaçırdık ama zaten birkaç dolarlık almıştık. Belki biraz daha alırım. Çünkü yüzde kırk ekstra veriyor. üç ton. Ton en fazla en son iki dolarlardaydı. altı dolara yedi yüz elmas alabiliyorsun. otuz üçlük paket var. Bu altmış altı dolar yapar. Bayağı pahalı. Neyse bu sezon bence bir anlayalım. Sıramızı görelim. Sezon bittiği zaman ödüller nasıl dağıtılıyor, ne yapılıyor onları görelim. Ondan sonra bir sonraki sezonda gerekirse, bak burada upgrade'im de varmış. Güzel. Biraz daha vites yükseltiriz. İlk başlardan birazcık elmas alarak hızlıca ilerlenebiliyor. Onu keşfettim ben. Çok para harcamadan küçük küçük alımlarla birazcık ilerleyebiliriz diye düşünüyorum. Hadi bir de battle yapalım. Var mı? Şu an mesela bizim takipçilerimizden gelin battle yapalım. Bazen Türkçe isimler görüyorum. Genelde dayak yiyoruz artık. Belirli bir seviyeye gelince tabii parayla, e, uygulamayı kullananların arasına giriyorsun. Adamlar da tokatlıyor seni. Belli olmuyor ama. Dragon's Land bayağı güzel, premium açtım. Aynen, ben de şu aşağıdaki bekleme bayağı yoruyordu. E G S'de hanım mı bu, kimdir yoksa yabancı mı? Hadi dövdük seni ablacığım. Dövdük mü? Bazen böyle tam geriden de dönüyor. Allah, döndü galiba. Dönmez artık buradan geriye. Güzel oluyor ya. on milyon, dokuz milyon aldık. Yani şu şeylerle uğraşmayın dostlar. O sandık da verdi. Karakterleri falan topluyorsun. Oyunu bilmeyenler için videosunu yapmıştık. Şurada hani böyle tek tek tıklayıp da puan toplayacaksınız diye bir şey yok. Zaten çok az. Bakın kaç, altmış altı bin limitim var benim burada. Hepsine tıklasam, böyle bir sürü zaman harcasam altmış altı bin verecekken az önceki savaşta dokuz milyon kazandım. Kaç katı siz hesaplayın artık. Sadece battle'ları yapın. Karakterleri yükseltin. Ee, bu sezon için olmasa da önümüzdeki sezon ben biraz buraya yatırım yapıp bir sıralamalara girebiliyoruz mu? Onu görmek istiyorum açıkçası. Çünkü şurada bayağı gerideyiz ya.
İlk bine giremedik kardeşim. Trophy Point'e bakıyorum, yine binde değiliz. Adamlar yirmi bin point hemen buluverdiler. Tabi bunlardan ilk yüze girenlere N F T'ler falan verilmiş geçmiş sezonlarda. Oradan boosterları geliyor. Bunlar biraz para harcayan adamlar. Bütçesi olan insanlar. yirmi bini hemen bulmuşlar. Biz daha dört bindeyiz. Yapacak bir şey yok. Bir yerlerden başladık. Bizim dekimiz zaten çok güçsüz. Oraya biraz odaklanmak lazım da. Şurada daha şu bizim spells midir nedir ondan elimizde yok. Şu kılıcı yeni koyduk. E bırakın da adamlar o kadarlık dövsün bizi yani. Bir yerden başladık bak. Murdak karakter kullanmak çok işe yarıyor. Aynen bak şu benim faction bonusum kaç var? bin dokuz yüz. Yani on dokuz binin yüzde onu. O da nereden geliyor? Şuradaki Marduk'tan geliyor. İki tane kartım olsa yüzde otuz olacaktı. Gerekirse sadece şuradan gelip Marduklar bile, bak bende bir tane var, alınabilir. Geçen bir adamla savaştım. Adamın sadece bir tane karakteri vardı. O da şu muydu? Hangisiydi? Bir tane karakteri var. Artık seviyesini mi yükseltmiş? Sadece bir karta mı odaklanmış? Adam beni dövdü mesela. Oyunda stratejiler vardır. Onları bir anlayıp şey yapmak lazım. Dediğim gibi yavaş yavaş fazla kasmadan ikinci sezonda, üçüncü sezonda yani on bir, on ikinci, on üçüncüde yavaş yavaş öğrenmek lazım. Belki bilmiyorum daha farklı taktikler de vardır. Oyunda ben de sizlerden de bir şey öğreniyorum. Bak mesela bunu alabiliyoruz. Sadece altınla alabildiklerimi alıyorum. Şurada tabii daha detaylar var. A, B, M kartlar var. Şurada yazıyor bak M artı. Bunlardan büyük ihtimal adamlar onları tamamlıyor. Daha güçlü bir ekip oluşturuyorlar. Hızlı bir şekilde ilerleyip ilk yirmiye, ilk yüze pardon girmeye çalışıyorlar. Neyse bu da böyleydi. Oo, dört tane murda kalmışsın. Sen o zaman yüzde iki yüz otuz enerji booster alıyorsun. Şu on dokuz binin kaç? O da önemli. Onun yüzde yirmi bin olsa işte dört bin falan olur. Adamın belki yüz bin. Bak zaten şurada görebiliyoruz ya. Adamın puanına bak. iki milyon iki yüz yirmi bir bin. Bu adamın bir de yüzde onu bile olsa sadece murdak getirisi bile bizden on kat daha fazla yapıyor. Neyse dediğim gibi zenginin malı hesabı. Sen biraz ilerlemişsindir o zaman. İlk dokuz, dokuz yüz doksan dokuzda mısın yoksa, e, oraya ulaşamadın mı? Beşinciyi de bugün yarın alırım diyorsun. Hayırlısı bakalım ya. Biz şurada biraz benim de elmasım var da harcayayım mı harcamayayım mı düşünüyorum. Geçen almıştık.
Evet. Bundan bahsettik. Başka? Stepn'den bahsettik. Superwalk'tan bahsettik. Ee, piyasalardan genel bahsettik mi? Bitcoin yüz beş bine düştü. Bugünkü yaptığım videoda biraz bahsettim. Şimdi aşağı sert düşüşlerde genellikle büyük kullanıcılar, balinalar yüksek kaldıraçlarla bu zaten yukarıya çıkar diye longlara yükleniyorlar ve böyle olunca da piyasa kurucular zorlayabildiği kadar zorluyor. Şimdi o longları patlatacaklar. Sonra birden bakmışsın, bu, bu arada shortlar yükleniyor, yoğunlaşıyor. Bir de onu patlatmak için birden yüz yirmiye de tekrar çıkabilir. Benim uzun vade görüşüm de Bitcoin'in yavaş yavaş yukarı yukarı gideceği yönünde. Ama arkada bir matematik de var. Longlar, shortlar var. E, milyonlarca dolar buralardan kazanç sağlıyor insanlar. Onları da kolay kolay yedirmiyorlar. O yüzden kaldıraçlardan uzak durarak spotta bir şeyler yapılabilir mi? Bakmak lazım. Bunları zaten videoda bugün anlattım. Vakti olanlar videodan bakıversin. Artık yürüyüşümüzün sonuna geldik. Yarım saatlik bir canlı yayın yapmışız. Videoda yaptık. Ee, bugünkü görevimizi de başarıyla tamamladık. Evimize gidelim. Çayımızı içelim. Akşam Telegram'dan, Twitter'dan kazançları falan paylaşıyoruz. Önemli bir şey varsa onları paylaşıyoruz. Bu şekilde devam ederiz. Ee, toplam yetmiş altı bin demişsin King Gamer sen. Point'in toplam yetmiş altı bin. Bayağı iyi durumdasın. Hadi bakalım seni o zaman sıralamalarda görelim. Böyle başarılarınız falan olursa ya da yaptığınız şeyleri bana özelden de atabilirsiniz. Belki bazen bir paylaşırız. Arkadaşımız böyle yapmış deriz, seviniriz falan. Kazançlarınız olursa, kayıplarınız olursa özelden paylaşabiliriz. Hadi bakalım o zaman.